Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Sizlere çok önemli bir husustan bahsetmek istiyorum. Bu husus nedir? Hem biz arazi işi yapıyoruz, emlak işi yapıyoruz. <coughs> Sizlere tavsiyem e, emlak işinde, alım satım işinde aracılarla, emlak ofisi olmayanlarla, yetki belgesi olmayanlarla, vergiye tabi olmayanlarla kesinlikle çalışmayın. Rica ediyorum. Siz bilirsiniz. Ama çalışmayın. Niye mi? Çünkü çok kötü örneklerini yaşadık. Mesela bu ilçede yetmiş tane emlakçı var. Hepsinin dükkanı var. Hepsi devlete vergi veriyor. Hepsi sigorta ödüyor. Ee, hepsinin satılık yerleri var. Satılık yeri olan bu kişilere getiriyor. Bizlere getiriyor. Diyor ki benim yerim var, satın. Kaç veriyorsun? Şu. Biz yeri sattığımız zaman devlete vergi ödüyoruz. Mal sahibine para ödüyoruz. Biz buradan para kazanıyoruz. Kazandığımız paradan devlete vergi ödüyoruz. Sigortamızı ödüyoruz. Kira ödüyoruz. Elektrik ödüyoruz. Ama bir de evinden veya yaptığı bir işte e, var. E, onun bunun arazisini, fotoğrafını, videosunu çekerek onun tapusunu ona, onun tapusunu ona e, sosyal medya üzerinden e, çeşitli platformlarda tamam ne dükkanı var, ne şunu var, ne bu var. E, alım satım yapıyor, reklam yapıyor. Bizim e, müşteriler onlara gidiyor ve başlarına dert alıyorlar, bela alıyorlar. Kayıt dışı çalışan kişilerle çalışmayın. Kayıt dışı çalışan kişilere itibar etmeyin. Güvenmeyin. Kesinlikle yolda kalırsınız, kazıklanırsınız, e, e, uykusuz kalırsınız, hüzünlenirsiniz. Benim tavsiyem bu. Çünkü bunun kötü örneklerini gördüm ben. En, en son bir arkadaş anlatıyor. Birisinin yeri var. iki yüz elli bin lira para istiyorlar. Bir aracı, ayakçı yani kayıt dışı çalışan birisi çekip fotoğrafları internete yayınlıyor. üç yüz elli bin liraya yeri satıyor. Mal sahibi iki yüz elli istiyor. O üç yüz elli bin liraya yeri satıyor. Alıcı kişi de diyor ki ben diyor parayı diyor doğrudan mal sahibine öderim. Seni tanımam diyor. Gidiyor mal sahibine diyor ki yerinizi diyor sattım diyor. Size diyor üç yüz elli bin lira para verecekler. iki yüz ellisini alacaksınız, yüz bin lirasını bana vereceksiniz diyor. Bu sefer mal sahibinin hanımı kabul etmiyor. Olur mu diyor. Biz diyor mal sahibi iki yüz elli alacağız. Aracı, ayakçı, dükkanı bile yok. yüz bin lira para alacak bir işten. Razı olmuyorlar. Buna rağmen mal sahibi diyor ki tamam diyor biz üç yüz alalım madem üç yüz elli sattın sana elli bin lira verelim. Bu ayakçı, bu aracı elli bin liraya bile razı olmuyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bak adamın kiralık dükkanı yok, şunu yok, vergisi hiçbir şeysi yok. elli bin lira bir işten komisyon veriyorlar. elli bin liraya razı olmuyor, iş bozuluyor. Bunu duydum. Bunu duydum. Onun için e, bir yer aldığınız adamla Ondan sonra yer bozuk çıkar, problemli çıkar, sorunlu çıkar. Kapora verirsiniz. Adam piyasada yok. Adama bir telefon kadar yakınsınız. Telefonu açmadığı zaman bitti. Nerede bulacaksın adamı? Sabahleyin birisi daha konuştuk. Adamın e, Facebook'ta ilan sayfasında farklı bir isimle ilanı var. Aradık. Senin ismin ne? Ya ilandaki yazan isim. Senin gerçek isim ne? Gerçek ismi İbrahim diye birisi. Oradaki ilanı farklı, isim farklı. Orada sahte isimle, tamam mı? E, ilan yapıyorlar. Dedim bak senin sen emlakçı mısın? Önce bizim kız arıyor. Kıza diyor ki ben em, vergim var diyor. Ben aldım telefonu eline. Dedim ben Kadir Demircan, Keşif Arazi sahibiyim. Senin adın ne? Adını söyledi. Sen emlakçı mısın? Yok. Vergin var mı? Yok. Sen dedim şikayet edeceğim dedim. Bak. Ya diyor ben bunu deneme amaçlı yapmıştım, şudur budur, tamam mı? Sahtekar bizim ilandaki fotoğrafları alıyor, kendi sayfasında paylaşıyor. Kendisine aitmiş gibi. Bunu tespit etti. İki tane yani kayıt dışı çalışıyor. İzin almadan çalışıyor. Emlakçıların oradaki buradaki ilanların fotoğraflarını çekip internette kendisi şeyini pazarlıyor. Bir müşteri bulursa sahibine ulaşıyor. Senin yere müşterim var diyor. Böyle alçaklara ve alçaklıklara tenezzül etmeyin arkadaşlar. Adamın emlak ofisi varsa emlak ofisindeki ilanlarına girin, bakın, emlakçıyı arayın. Kayıt dışı çalışanlarla çalışmayın. Kayıtlı olanları çalışın, olanlarla çalışın. Rica ediyorum. Gerçekten sizin yaptığınız, eğer kayıt bunlarla çalışırsanız vergi kaçırıyor. Vergi kaçıran kişilere siz destek olmuş oluyorsunuz. Düşünün, sizin bir emlak ofisiniz olduğunu düşünün. <coughs> Siz bunu kabul eder misiniz? Etmezsiniz. Biz aracılarla çalışıyoruz. Nasıl çalışıyoruz? Şöyle. Köyde, orada, burada adam gelemiyor bize. Arıyor, abi diyor filanca komşumun veya arkadaşımın bir yeri var diyor. İlgilenir misin? Tamam, bize getiriyor. Biz adam, sahibinin telefonu istiyoruz bundan. Alıyoruz, gidiyoruz, çekiyoruz. E, koyuyoruz, satıyoruz. Satarsak o kişiye, o aracıya bir yövmeye yazıyoruz. İşte üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira her neyse bu, bu, norm, bu doğal, normal bize getirirse, bize getirmesi lazım. Tamam mı? Yani emlakçıların da yanında adamları vardır. Tamam mı? İşte köylerde, değişik yerlerde çünkü ulaşa, onlar onlara yardımcı olurlar. Bir yövmeye yazarlar, bir yemek söylerler. Bu şekilde. Ama bu kişiler müstakil olarak bir şey alım satma yapmaya kalkarlarsa kesinlikle itibar etmeyin. Bizim de etrafımızda, çevremizde yaklaşık on on beş tane bu tür bizlere yer getiren, iletişim kuran, e, köydedir adam, adam yaşlı bize ulaşamıyor. Köydeki satılık yerleri bize bildiren ama biz her her aracıdan <clears throat> doğrudan mal sahibinin telefonunu alırız. Biz mal sahibiyle muhatap oluruz. Doğrudan yeri biz satarız. Mal sahibiyle beraber biz satarız. Kaça satalım? E, sattığımız zaman, paramızı aldığımız zaman o arkadaşa deriz ki gel arkadaş, tamam mı? Senin e, bir emanetin var. Zarf içerisinde emanet veya hesabına yatırırız. Bu da bizim takdir ettiğimiz rakam olur. üç yüz lira olur, beş yüz lira olur, bin lira olur. Bazı aracılar da tabii az buluyorlar böyle. Tamam, bizden daha fazla almaya çalışıyorlar ama biz Kesinlikle o kişilerle de çalışmayız. Biz ne verirsek Allah bereket versin diyecek aracılarla çalışıyoruz. Böyle arkadaşlarımız var. Ama kesinlikle aracıların emlakçılık yapmasına, internetten bir ilanlara girip doğrudan müşteriye sunmasına e, karşıyız. Siz de karşı olun. Sakın bunlarla tuzağa düşmeyin. Sonra pişman olursunuz. Bak bir tane örneği de anlattım. E, değerli arkadaşlar, e, diyeceklerim e, bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Telefon numaralarımız altta yazıyor. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz telefondan bizlere ulaş, ulaşabilirsiniz. Gönen'de, Manyas'ta, Yenice'de, Çanakkale ve Balıkesir'in tüm il ve ilçelerinde, köylerinde çalışıyoruz. Güney Marmara Arazi Ajansı'nı kurduk. Arazi T V nokta net sitemiz var. Bu sitemizden her türlü ilanlara ulaşabilirsiniz. Herkes bize ilan verebiliyor. Herkesin ilanını yayınlayabiliyoruz bu platformlarımızda. Onun için algımız belli, vergimiz belli, yerimiz belli, yurdumuz belli. En azından bir yer aldınız, bir problem çıktı. Ofisimiz burada işte. Kaçak göçek değiliz. Yerimiz belli ama yeri ve yurdu belli olmayan kişilere selam bile vermeyin arkadaşlar. Size bir telefon yakaladık. Sabahleyin yakaladık işte. Adamın iki tane, üç tane sahte adı var. Bir nevi dolandırıcı yani bunlar. Onun için <clears throat> kesinlikle dolandırıcılarla muhatap olmayın. E, emlakçılarla muhatap olun. Yetki belgesi olan kişilerle muhatap olun. Zaten yeni kanuna göre kesinlikle yetki belgesi olmayan kişiler emlakçılık yapamayacak. Tapuya dahi giremeyecek. Tellalıya sözleşmesi e, yapmadan hiçbir satış da yapamayacak. Bunlara da şey yapıyor. O e, o kişilere aslında ben o kişiyi vergi dairesine bildirdiğim zaman e, tespit edip vergi dairesi ona geçmişe yönelik de yakaladığı zaman büyük bir ceza kesiyor. E, onunla uğraşabiliriz. E, emlakçı arkadaşlar diyorum ki uğraşın, bu kişilerle uğraşın. Bu, bu tür kişileri aramızdan atalım. Ama müşterilerimiz de bu kişilere karşı uyanık olsunlar, dikkatli olsunlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.